Türkiye'de 54 bin dönüm alanda üretimi yapılan ancak iç piyasada fazla tüketilmeyen greyfurtun Adana'da hasadı bahçede 7 ile 10 lira arasında alıcı bularak başladı. %75'i Rusya'ya, %15'i ise Japonya ve Avrupa'ya ihraç edilen ürünün Türkiye'de tüketiminin %10 seviyelerinde olduğu bildirildi. Narenciyenin başkenti olarak bilinen ve Türkiye'de 54 bin dönüm, Adana'da ise 40 bin dönüm alanda üretimi yapılan greyfurtun bahçelerdeki hasadı başladı. Geçen yıl bahçede 2-3 liradan satılan ve yurt dışına gönderilen greyfurt bu sene bahçede 7 ile 10 lira arasında alıcı buldu. Sadece %10 iç piyasada tüketilen ürünün %75'inin Rusya'ya, geri kalan %15'lik kısmının ise Avrupa ve Japonya başta olmak üzere birçok ülkeye ihraç edildiği öğrenildi. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan yaptığı açıklamada 54 bin dönüm alanda greyfurt ekimi olduğunu ve bunun %75'inin Adana'dan karşılandığını söyledi.
İlimizde bu yıl havaların soğuk geçmesi nedeniyle greyfurt hasatı biraz gecikmeli başladı. Çünkü 2022 yılı Mart ayında bir don yaşandı Adana ilimizde. Don nedeniyle bütün narenciye gruplarında bu sene meyve az. Greyfurt'ta da Adana ilimizde 54 bin dönüm alanda greyfurt ekimi var. Bunun %75'i Adana ilimizde. Yaklaşık 40 bin dönüm üzerinde de Adana ilimizde greyfurt ekimi var. Adana ilimiz Türkiye greyfurt üretiminin de %75'ini tek başına karşılamakta. Bu yıl yaklaşık bir aydır greyfurt hasatı devam etmekte. Geçen yıl hasat devam ettiğinde ilk önceleri fiyatlar 2 lirayla 3 lira arasında değişmekteydi. Daha sonra Rusya'nın kapıları kapatmasından sonra greyfurtların çoğu ağaçta kaldı. Bu yıl öyle bir sorun yok. Meyve az. Şu an meyvenin kilosu 7 lirayla 10 lira arasında değişmekte. Verim olan bahçelerde çiftçi memnun, verim olmayan bahçede çiftçi biraz sıkıntılı. Ve greyfurtumuzun genelde çoğu Rusya'ya, bir kısmı Avrupa'ya, %10'a yakınında Japonya'ya gönderilmekte.